Hoş geldin su aygırı. Aç bakalım ağzını. Ay, ben sana demedim mi o şekerleri, çikolataları yeme diye? Hiç söz dinlemiyorsun su aygırı. Sakin ol. Şu an sadece dişlerini fırçalıyorum. Evet, fırçaladım. Şimdi bunları ıslatarak temizleyeceğiz. Tamam. Son olarak şu çikolataları temizleyelim.
Onlar durata değil ki.
Ne bebeğim? Ama az önce çikolata yemişti, hatırlıyor musun?
Onlar orada leyler olur ya.
Evet.
Böyle olur
Hmm. Tortular falan mı oluşmuş dişlerinde?
Ben olur.
Şimdi bir de dişinin filmini çekeceğiz. Nereye koyalım? Hadi bakalım. Oo, dişi de apse yapmış Hamza Ali.
Yine ben yapayım.
Görüyor musun? Of, çok kötü apse olmuş. Orayı keselim. Ben de keseyim biraz. Kesmek biraz zor. Gerçekten zor, kesemiyoruz Hamza Ali. Kestik. İşte. Şimdi temizliyoruz. Bir tane daha.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it.
Evet, kapatalım. Çok güzel oldu dişi.
Bitti de.
Bakalım şimdi ne yapacağız? Bitti. Bundan sonra dişlerine daha iyi bakıyorsun su aygırı. Anladın mı? Hadi hoşça kal.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little.